Evet arkadaşlar, bugün bir tane küp yapacağım. Eğer ben bu eğer ben bu küpü bir dakika otuz saniyede yapamazsam şu acı biberi yiyeceğim.
bir, iki, üç, başla.
Kaç saniye?
Bir dakika, bir dakika iki saniye.
Vay be, bayağı erken bitirmişim. Evet arkadaşlar, ben bir dakika, bir buçuk dakika içinde bitirdim. Yani bu acı biberi yemiyorum. Ama ben gene de sizin için bunu yiyeceğim.